29 Ekim 2025 Çarşamba, Kurtuluş Tayiz, Akşam Gazetesi. Ekosistem ve arkasındaki istihbarat konsorsiyumu. Somut konular üzerinden gidelim. Soruşturma savcısı, İstanbul Senin uygulaması üzerinden 4.7 milyon kullanıcının verilerinin ve konum bilgilerinin yabancı ülkelere sızdırıldığını tespit etti. Bu sızdırma ticari amaçlı mı yoksa siyasi amaçlı mı gerçekleşti? Soruşturma savcılığı bu dosyayı siyasi casusluk suçlaması altında soruşturuyor. Hakkında soruşturma başlatılanlar Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan, Merdan Yanardağ ve Melih Geçen. Bu soruşturmanın başlıca şüphelisi Hüseyin Gün. Soruşturma haziran ayında 112'ye gelen bir telefonla başladı. Arayan kişi Hüseyin Gün'ün üvey oğlu. Babasının Türkiye ve Orta Doğu'da yıkıcı operasyonlar düzenleyen bir istihbarat elemanı olduğunu ihbar ediyor. Soruşturma başlatılıp MİT'ten yardımı isteniyor. MİT'in dahil olmasıyla Hüseyin Gün gözaltına alınıyor ve sonra itiraflar geliyor. Hüseyin Gün'ün dijital materyallerinde 5697 kişinin kaydı bulunuyor. Gün'ün İngiltere Dış İstihbarat Servisi MI6, CIA ve Mossad bağlantılı isimlerle yoğun trafik içinde olduğu anlaşılıyor. FETÖ bağlantılı bazı isimler de ayrıca dikkat çekiyor. Gün, şirket ortağı eski CIA çalışanı Aaron Bar'ın hazırladığı raporları Ekrem İmamoğlu'ya ilettiğini itiraf ediyor. Gün ifadelerinde Ekrem İmamoğlu'nun bütün yönlendirmeleri harfiyen uyguladığını vurguluyor. Soruşturmanın en somut kısımlarının başında 4.7 milyon İstanbullunun verilerinin yabancı ülkelere sızdırılması var. Savcılık tespitlerine göre bu ülkeler Amerika ve Almanya. Bu verilerin İsrailli bir şirketin serverlarının kullanılarak gönderildiği ise ayrıca önemli. Birçok istihbarat teşkilatının dahil olduğu bu siyasi casusluk soruşturması gösteriyor ki, Türkiye'de siyaset alanı dış siyasetle yakından bağlantılı bir alan. Ekrem İmamoğlu etrafında oluşturulan ekosistemin arkasında da Erdoğan karşıtı bir istihbarat konsorsiyumu yer aldı. Muhalefet her ne kadar bu iddiaları siyasi buluyor olsa da Türkiye siyasetini takip eden herkes gerçeğin az çok böyle olduğunu tahmin edebilir. Ayrıca bu siyasi casusluk soruşturmasının en az yolsuzluk davaları kadar somut delillere dayandığını da belirtelim. Dosyada yer alan delil ve itiraflar bunu açıkça gösteriyor.